Ekim'den beri canla başla gece gündüz çalışan yol arkadaşlarım. Hepiniz hoş geldiniz. Geçen Kasım ayında Sayın Başkanımızla buluştum. Bir görüşme yaptık. Dedim ki maddi manevi çok emek verdin. Bu işi öğrendin. Devam edeceksen biz arkandayız. Ama devam etmeyeceksen biz bu işi çok iyi yaparız ve talibiz dedim. O da dedi ki ben de inanıyorum çok iyi yapacağına. Bırakmayı düşünüyorum. Asla asla deme diye düşünüyorum bir taraftan. Ama eğer aday olacaksan ki ben dedim ki defterlerini de açmanı rica ediyorum. Son derece şeffaf bir şekilde kendisi bize açtı. Dedi ki açmadan önce yalnız dedi 500 imza toplaman lazım dedi. Hepinizin de bildiği gibi tabii sıkıntılı bir süreç. Takım şampiyonluğa gidiyor. Kongre sürecine de sokmak istemiyoruz. Ama madem öyle dedik, arkadaşlar 500 imzayı 48 saat içinde topladılar. Müthiş bir teveccüh vardı. Dolayısıyla bunun için de hepinize tekrar teşekkür ediyorum. Bu şimdi tabii bugün Ali Başkan'ın yönetimdeki şeffaflığı ve devamlılığına önem veren anlayışından da faydalanarak bugün ben ve ekibim sadece Fenerbahçe tarihinin değil, Türk futbol tarihinin en hazır ekibiyle geliyoruz. Ve hep beraber şampiyon yapacağız. Bu tabii biraz önce söylediğim gibi son derece hassas bir süreç. Hem saha içinde hem saha dışında müthiş bir mücadele veriyoruz. Bu hassas süreçte de yönetime mümkün olduğu kadar destek olmaya çalıştık. Ama adaylığımız için de gelirsek de başarılı olmak için de ciddi bir çaba sarf edip gece gündüz çalışıyoruz ve projeler geliştiriyoruz. Bugün çok kısa bir konuşma yapacak Genel Sekreter adayımız. Size projelerimizden bazılarından bahsedecek ve ben de sizi birazcık bilgilendirmek istiyorum. Şimdi Barış'a söz vermeden önce hepiniz farkındasınız. Bir yola çıkar çıkmaz bir karalama kampanyası başladı. Başlamasaydı üzülürdüm. Çünkü Moğolların çok güzel bir atasözü var. Bir kurtun arkasından 100 köpek havlamazsa o kurt kurt değildir. Dolayısıyla onlar da tabii ki karalayacaklar. Ama içiniz rahat olsun, hesabını veremeyeceğimiz hiçbir şey yok. Bugün o iki karalamayla ilgili size biraz bilgi vermek istiyorum. Bir tanesi meşhur kumpas sürecinde benim söylediğimi iddia ettikleri Fenerbahçe şike yapmıştır lafı. Bakın, çoğunuz bilir, ben üniversitelere, hatta liselere bile konuşma yapmaya gidiyorum. Hiçbirine hayır demedim. Bir genç çocuğa dokunabiliyorsak diye üşenmeden Malatya, Erzurum, her yere gittik. Ben yaptım, siz de yapabilirsiniz zihniyetiyle gidiyorum bunlara. Ve yine o süreçte, o meşhur kumpas sürecinde Zonguldak Üniversitesi'nde konuşma yapmaya gittim. Çağırdılar, gittik. O sürecin terör örgütünün Türkiye Cumhuriyeti'nin en büyük kalelerinden olan Fenerbahçe'mize saldırdığı ve 3 Temmuz'un sadece birini alabildiği o meşhur süreçte devletin basını, devletin savcısı ve polisi bir takım doneler sunduğu sürece genç bir kardeş de çıktı. Dedi ki, başkanım dedi, bu dedi Galatasaraylıydı da üniversitede muhtemelen kardeş. Bir şeyler söyledi. Ben de şu manada bir konuşma yaptım. Dedim ki, bak dedim, eğer varsa dedim, şu manada dedim, eğer varsa Türk futbolunda şike, bunu sadece Fenerbahçe'ye mal edemezsiniz dedim. Varsa herkes yapmıştır dedim. Olay bu. Oradan tabii kötü niyetli insanlar cımbızla bunu seçtiler, aldılar. Bu şuna benziyor. Hatırlarsanız Sayın Aziz Yıldırım da dedi ki, şike varsa ben şikeyi kendim için yapmadım, Fenerbahçe için yaptım dedi. Şimdi kötü niyetli insanlar oradan o cümleyi de alıp oraya öyle koyabilirler. O yüzden içiniz rahat olsun. Biz zaten benim Hürriyet'te aynen o dönemde bir açıklamam var. Fenerbahçe şike yapmamıştır diye. Yine o tarihte bu süreç yaşandığında, zor tarih bu üzerimize gelindiği bu kumpas sürecinde ben kulüpten 2 defa ihraç edilmiş olmama rağmen, dışarıda olmuş olmama rağmen Acar Yıldırım'ı aradım. Dedim ki abinden geçinemiyoruz. İyi bir insan olduğunu düşünmüyorum ama bu çok fazla bir haksızlık. Benim yapabileceğim bir şey varsa emrinizdeyim dedim. Uğur Dündar da yanındaymış. Onu da ertesi günü ve de birkaç gün sonra da o zamanki Star Gazetesi'nde haber yaptı. O süreçte ihraç edilmiş olmama rağmen Hulusi Belgi kendisi burada rica ettim. Dedim ki Hulusi Bey lütfen bir dahaki divan toplantısında şu mektubu okur musun dedim. Mektupta 10 senelik loca almayı, bu zor dönemde 10 senelik loca almayı, peşin parayla almayı taahhüt ediyorum. Artı iki şubeyi yüzme ve boksa da talibim. Üzerimize ne düşüyorsa yapmaya hazırım dedim. Cevap bile vermediler. Şimdi dolayısıyla yaratmaya çalıştıkları algı son derece yanlış ve yalan, doğru değil. İkinci konu da meşhur haciz olayı. Şimdi ben sizlere bir şey sormak istiyorum. Eşinizden, çoluğunuza, çocuğunuza gittiniz. Kombine aldınız 4 tane. Ve güzel maçtan önce de bir yemeğe gittiniz hep beraber. Sonra da stada geldiniz güzel bir maça, büyük bir maça. Ve dediler ki kusura bakma, başkanın talimatı var, biz sizleri alamıyoruz. Nasıl alamıyorsun içeriye? İşte al, ödedik, burada biletlerimiz.
Başkan istemiyor sizi. Kendi kişisel nefreti kulübün menfaatlerinin önündedir. Kusura bakmayın. Almıyoruz diyordu içeri. Şimdi bizim olayımız da buna benziyor sevgili Fenerbahçeliler. 98 yılı. O zamanın 10 milyon doları. O zaman 10 milyon dolar derken şöyle bir fikir vereyim size. Ondan birkaç ay sonra Fenerbahçe halka açıldı. %5'i 10 milyon dolara geliyordu. 10 milyon dolara yayın haklarını aldık. Neyi aldık? Hazırlık maçları, ön eleme maçları ve reklamlar. Aynı içerik Galatasaray'a 3,5 milyon dolar ödendi. Aynı içerik, aynı tarih, 5 senelik. 10 milyon dolar verdik. 5 milyonu nakit, 5 milyonu teminat. Beni aradılar kulüpten. Bu teminatı kırdırabilir miyiz? Tabii kırdırabilirsiniz dedim. O parayı biz ödedik, o büyük rekor parayla. O zaman biz kahramandık. En büyük Saadettin'di. Bir sene sonra da Fenerbahçe şampiyon oldu. Fakat aradan geçen zaman içinde, 3-4 sene sonraydı galiba, tam hatırlamıyorum. Ters düşmüştük ve arkadaşlar maça çekim yapmaya geldiler. Bir ön eleme maçı. Yurt dışına ile anlaşmalarımız var. Yurt dışına maçlar gidecek. Çekim arabalarıyla beraber gelindi stada. Ve dendi ki, biraz önce verdiğim örnekteki gibi, kusura bakmayın, içeri alamıyoruz. Sözleşmemiz var. Sözleşmemiz var. Kusura bakmayın. Başkanımız izin vermiyor. Şimdi öncelikle ben iş adamıyım. Ben çalışanlarıma, firmama sahip çıkmak durumundayım. Popülizm iş ahlakını bozar. Bu düşünceyle de dedim ki bakın biz yasal haklarımızı bizi kullandırmak zorunda kalmayalım. Yanlış yapıyorsunuz lütfen, araya aracı soktu vesaire. Hayır kardeşim, ne yapar, ne halin varsa gör. Kişisel nefretini alet ediyorsun Fenerbahçe'nin çıkarlarına rağmen. Ne halin varsa gör dendi. Mahkemeye gittik hakkımızı aramak için. Sayın Haluk Burcuoğlu burada galiba. Biri öyle dedi. Burada mı? Peki, yanlış bilgi. Efendim? Peki, o zaman gelince söylersiniz. Onun adını geçirdim. Şöyle, tabii yasal yollara gidildi ve ne oldu? Mahkeme 3 tane hakem atadı. Atattırdı. Birini biz, birini kendisi, birini de Fenerbahçe. Fenerbahçe'nin hakemi de Sayın Haluk Burcuoğlu. Biraz sonra gelecek kendisi. Üçü de bizi haklı buldu. Çünkü yerden göğe kadar haklıydık. Ve o zamanın parasıyla 1 milyon 755 milyon dolar hem tazminat hem de faiz, artı faizde ödeme sorumluluğu yükledi Fenerbahçe'ye. Biz ne yaptık? Bu paranın bir kuruşunu bile almadık, geri iade ettik. Şimdi meşhur arkadaşlar dolaşıyorlar ya, dava arkadaşları. Sağ olun. O dava arkadaşlarının hepsini topla bu kadar parayı hibe etmemişlerdir. Sadece laftalar.
Sonra biz tabii o davayı kazanınca dedi ki biz parayı istemiyoruz, biz tahvil alalım, loca alalım, reklam alalım dedik. Öyle anlaşıldı. Reklam haklarını bile bize vermediler. 4 sene, 5 sene sonra Ali Bey geldiğinde hala reklam haklarımız orada duruyordu. Ali Bey de bir indirim daha istedi, bir erteleme daha istedi. O paranın %6'sını aldık biz. Külliyen zarar ettik. O yüzden haciz olayı da budur. İçiniz rahat olsun. Hesabını veremeyeceğimiz hiçbir şey yok. Bunlar tamamıyla karalama. Şimdi sözlerime son verirken hepinize tekrar teşekkür ediyorum ve şunu söylüyorum. Bir daha söylüyorum. Biz arkadaşlarımızla beraber tarihin en hazır ekibiyiz. Göreve gelirsek de ne sabır istiyoruz ne süre istiyoruz. Fenerbahçe'yi derhal şampiyon yapacağız. Evet, evet Fenerbahçe hem saha içinde hem saha dışında da mücadele veriyor. Bu tartışmasız. Ama oyuncularımıza uzanan o elleri de kırmasını biliriz. Biz sıfırdan geldik. Mücadelemizi veririz. Bizim için esas Fenerbahçe'dir. Fenerbahçe hiçbir şahsa ait değildir. Fenerbahçe sizindir. Fenerbahçe bizimdir. Fenerbahçe hepimizindir. Biz her zaman buradayız. Fenerbahçe'nin üzerine yeter ki biz kenetlenelim. Hiçbir güç bizi durduramaz. Bunu bütün samimiyetimle söylüyorum. Var olun, sağ olun. Çok teşekkür ederim. Saygılar sunuyorum.